Sabah ve akşam, bilhassa sabahleyin on kere bu istiğfarı okuyana Cenab-ı Mevla'nın altı haslet, altı özellik, altı güzellik vereceği bir istiğfardan bahsediyoruz ki İbn Ömer radıyallahu anh'ten rivayete göre bir gün Osman radıyallahu anh, yani Osman Zinnureyn, Hazreti Osman Efendimiz göklerin ve yerlerin anahtarları Allah'ındır ayeti kerimesinin tefsiri hakkında Meryem Zümer suresinde Cenab-ı Mevla'nın mefatihul arz, yerlerin ve göklerin kıymetli dostlar anahtarları Allah'ındır. Zümer suresi bu ayeti kerimesinin tefsiri hakkında aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e sual sorduğumda aleyhissalatü vesselam Efendimiz An İbni Ömer an Osman İbni Affan radıyallahu anh Sâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem an makalidis semavati vel ardı fekâlen nebiyyü. Evet, bana öyle bir şey sordun ki senden evvel kimse bana bunu sormamıştı. Göklerin ve yerlerin anahtarlarını sordu. Hazreti Osman Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soruyor, yerlerin ve göklerin anahtarı nedir? Yerlerin ve göklerin miftahı nedir diye aleyhissalatü vesselam Efendimiz ona soruyor işte Hazreti Osman Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam da Osman radıyallahu anh'a buyuruyor ki bana öyle bir şey sordun ki senden evvel kimse bana bunu sormamıştı. Göklerin ve yerlerin anahtarı olan dua, zikir, tesbihat şudur. Bismillah, la ilahe illallah, vallahu ekber, ve subhanallahi ve bihamdi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billah. El evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin. Biyedihil hayr, yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Cenab-ı Mevla'dan başka bir ilah yok. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir halık, razık, itaat edilecek, ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Cenab-ı Mevla vallahu ekber. Cenab-ı Mevla her şeyden büyüktür. Cenab-ı Mevla'yı ve Subhanallahi ve bihamdihi. Cenab-ı Mevla'yı tesbih ederim. Ona hamd ederim. Ondan mağfiret dilerim. Ve estağfirullah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Evet. El evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin. Evvel ve ahir olan, başı ve sonu olmayan, zahir ve batin, ayetleriyle açık, zatıyla gizli olan, dirilten ve öldüren, kendisi her şeye kadir olan Cenab-ı Mevla'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan kurtuluş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur. Her şey kimden? Cenab-ı Mevla'dan. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya Rabbi, senin yardımın olmadan günahtan kaçamayız.
Günahtan yakamızı, yakamızı, paçamızı kurtaramayız. Ancak senin yardımınla. Ve la havle ve la kuvvete illa. Ya Rabbi bu ibadetlere de sen nasip etmezsen, güç kuvvet vermezsen takat getiremeyiz. Her kim sabahladığında bu zikri, bu duayı on kere okursa ona on, ona altı haslet özelliği ihsan edilir. Altı güzellik Cenab-ı Mevla tarafından kendisine ihsan edilir. Kim anlatıyor? Hazreti Osman Efendimiz. Rabbim şefaatten nail etsin. Kim bunu? Yani la ilahe illallahu vallahu ekber ve subhanallahi ve bihamdi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billah el evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin biyedihil hayr yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bak hep bildiğimiz kelimeler, hep bildiğimiz zikirler. Bunları kim kıymetli dostlar sabahladığında bu zikirleri, bu duaları, bu tesbihatları on defa okursa Cenab-ı Mevla ona altı haslet, altı güzellik, özellik ihsan eder. Bir, İblis ve ordularından korunur. İki, kendisine tonlarca ne yapılır? Sevap ihsan edilir. Üç, cennette bir derecesi terfi ettirilir, yükseltilir. Allahu Ekber. Dört, biiznillah hurun ayn, cennet huruleriyle izdivac ettirilir. Beş, yanında devamlı onu korumak üzere on iki bin melek hazır bulunur. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ettiği üzere bu kişi öleceği zaman on iki melek yanına gelerek onu cennetle müjdeler ve dirileceği zaman ona kabrinden mahşere kadar eşlik eder. Kendisini kıyamet günün dehşetlerinden bir şey isabet edecek olursa korkma, emandasın, güvencedesin. Güvencede olduğun için de Cenab-ı Mevla seni kolay bir hesaba tabi tutacak diye o kulu rahatlatırlar, müjdelerler. İnsanların çetin bir muhasebeye tutulmuşken onun cennete yollanması Cenab-ı Mevla tarafından emrolunur. Bu zikirlerle meşgul olan kimsenin kalbini siz düşünün. İbadetlere olan zevkini siz düşünün. Bu güzellikler hep ondan dolayı veriliyor. Ve böylece melekler onları, o kimseyi, bu zikirleri sabahleyin on defa okuyan kimseyi o, o melekler, o on iki bin melek güzelce süslerler ve biiznillah cennete idhal ederler. Altıncısı, kendisine Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan, yani Kur'an-ı Hakim'in diğer ismi, okuyan kadar sevap yazılır.
Ey Osman, bununla birlikte ona hac ve umre yapıp haccı ve umresi kabul edilen kişinin ecri yazılır. Ve inşallah en güzeli de burası. Hepimizin temenni ettiği. O gün ölecek olursa şehitlerin mührüyle damgalanır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hazreti Osman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yerlerin ve göklerin anahtarlarını soruyor ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de ona ne buyuruyor? La ilahe illallah, vallahu ekber ve subhanallah ve bihamdi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billahil evveli vel ahiri vel zahiri vel batin biyedihil hayr yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Ya Osman, sen bana öyle bir şey sordun ki senden evvel kimse bana bunu sormamıştı. Göklerin ve yerlerin anahtarları olan o dualar, o zikirler, o tesbihatlar bunlardır. Neydi hatırlayalım yazamayan kardeşlerim, not alamayan kardeşlerim. La ilahe illallah vallahu ekber ve subhanallahi ve bihamdi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billahil evveli vel ahiri vel zahiri vel batin biyedihil hayr yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir der ise, sabahleyin on defa der ise Cenab-ı Mevla ona altı haslet, altı güzellik verir. Kıymetli dostlar, İblisin ordularından korunur. Kendisini kendisine tonlarca ne yapılır? Sevap ihsan edilir. Cennette bir derecesi terfi ettirilir. Ve bununla beraber yine devamlı kıymetli dostlar onun yanında olacak, onu koruyacak, muhafaza edecek on iki bin melek devamlı yanında hazır bulunur. Kendisine Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve Kur'an'ı okuyan kadar sevap ihsan edilir. Ve bununla birlikte ona hac ve umre yapıp hac ve umresi kabul olan kimsenin ecri yazılır. Ve o gün ölecek olursa şehitler zümresine ilhak edilir. Allahu Ekber. Rabbim mahrum bırakmasın. Mahruminden olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin, amin, amin.